Ve değerli katılımcı misafirlerimiz, öncelikle Mülkiyeli Sanatçılar Karma Sergimize hoş geldiniz. Bugün düzenlediğimiz ve farklı disiplinlerden oluşan 14 sanatçının yer aldığı karma sergimizi sizlerle buluşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Eserlerini bizimle paylaşan değerli sanatçılarımıza ve bizi onurlandıran siz değerli misafirlerimize öncelikle teşekkürlerimizi sunarak konuşmasını yapmak üzere Mülkiyeliler Derneği Başkanımız Sayın Doktor Nazlı Kaya'yı konuşmasını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar. Değerli misafirler, kültür müdürümüz, sevgili mülkiyeliler ve mülkiye dostları. Sergimize hoş geldiniz. Açıkçası biz bugünle ilgili çok heyecanlıyız. Zaten buranın çoğu mülkiyeli olduğu için biliyorsunuz mülkiyeliliğin ve mülkiyelilerin en önemli özelliklerinden birisi çok yönlü olmalarıdır. Genelde sanatçı ruhlu insanlardır ve sadece hayatlarında yaptıkları birincil işleri değil, onun dışındaki yaptıklarıyla da hayata değer katıp iz bırakırlar. Bugün aslında bu sanat dallarından biriyle, ressamlarımızla, resim sanatıyla bir araya geldik. Biz ilk bu duyuruyu hatta Mazhar Bey'in de önerisiyle yapmayı da istediğimiz bir işti. Hayata geçirirken bir duyuru yaptık ve inanın o kadar çok talep oldu ki biz bile ressamlarımız olduğunu biliyorduk ama bu kadar kıymetli ve değerli ressamlar olduğunu o duyurudan sonra da gördük. Ve bu heyecan bizi çok mutlu etti. Hatta burada gördüğünüz eserlerden çok daha fazla eser var. Sığdıramadık yani o kadar kıymetli eserler vardı. O anlamda bizim için çok önemli. Hatta sadece İzmir'den değil, İstanbul'dan, Bodrum'dan, çeşitli yerlerden sanatçılarımız buraya geldi. Şu anda sizlerle çok değerli bir kalabalıkla bir aradayız. Özellikle günümüzde sanırım herkes öyle düşünüyordur ama sanata ve sanatçıya çok ihtiyacımız var. Çünkü hayatta yaptığımız işler dışında gerçekten sanatla biraz iz bırakabiliyoruz ve yaşadığımızı hissedebiliyoruz. Hani ben de kendi adıma bu sanat dallarından tiyatro ve yazıyla ilgileniyorum. Ama ressamlarımız, onun dışında müzisyenlerimiz, hani mülkiyeliler hakikaten hem yaptıkları işlerle hem de bu sanat dallarıyla ülkemizde iz bırakıyorlar. Bununla da mülkiyeli olmaktan gurur duyuyorken sanatçı mülkiyelilerle daha da çok gurur duyuyoruz. O yüzden ben öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum ve sanatçılarımıza da bu kıymetli günü bizimle paylaştıkları için çok teşekkür ediyorum. Ben sözü çok fazla uzatmayacağım çünkü hem kültür müdürümüze de söz vereceğiz. Sonrasında da bu değerli sanatçılarımızdan söz almak isteyenlere birkaç cümle söz vermek istiyorum. O yüzden hepinize bu açılışımıza hoş geldiniz diyorum. 2 hafta boyunca burada her zaman sizler, tanıdıklarınız ve duyuru yaparsanız herkesle bu sergiyi paylaşıyor olacağız. Teşekkürler, iyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Şimdi konuşmasını yapmak üzere Kültür Müdürümüz Abdullah Tunalı'yı mikrofona davet ediyorum.
Çok değerli başkanım, çok değerli misafirler, sanatçılar. Hepinizi Konak Belediye Başkanı Sayın Abdül Batur adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Başkanımızın çakışan bir programı nedeniyle kendisi burada bulunamadı. Ben onların kendisinin sizlere saygısını, sevgisini, selamlarını iletmek istedim. Cumhuriyetin temeli kültürdür diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün kurmuş olduğu bu cumhuriyette bugün eskisinden çok daha fazla sanata, bilime, pozitif bilimlere, eğitime ihtiyacımız olduğu bir dönemden geçiyoruz. Kurulduğu, yanılmıyorsam 1946 yılında kurulan Mülkiyeliler kurulduğu günden beri Cumhuriyet değerlerine sahip çıkmasıyla ve bu ülkenin kalkınması, gelişmesi, kültür, sanat, ekonomi, siyaset, devlet yönetimi ve birçok alanda koyduğu katkılar bugün bizim karşımıza bu karanlık günlerde sanatın aydınlatıcı yanıyla burada bulunuyor. Biz de Konak Belediyesi olarak Mülkiyeliler Birliği'nin yanında olmaktan, Cumhuriyet değerlerine sahip çıkan bu köklü derneğinle birlikte bir faaliyet, bir organizasyonun paydaşı olmaktan son derece mutlu, onurlu ve gururluyuz. Emeği geçen tüm sanatçılarımıza, bugün bizi burada yalnız bırakmayan tüm sanatseverlere daha güzel günlerde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çizmiş olduğu o ufukta buluşmak üzere diyorum. Sanatla kalın, bilimle kalın, aydınlıkla kalın. Hepinize teşekkür ederiz.
Başkanımız hem de bütün çalışanlarıyla yanımızda oluyorlar ve işbirliğimiz uzun zamandır devam ediyor ve artarak da büyüyor. O da bizim için çok kıymetli. Tekrar bütün bu organizasyonda aynı zamanda Serpil Hanım büyük emek harcadı. Ona da emekleri dolayısıyla ekibine çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bu güzel çalışmaların sahiplerinden birkaç cümle alalım istiyorum ben. Hani konuşmak isteyenlere. Belki şimdi Büyükelçimiz Şakir Akıllı birkaç şey söylemek isterse Şakir Bey, buyurun.
Çok değerli başkanım, çok değerli konuklar, değerli ülkeler, değerli arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Ülkeler olarak İzmir'de Sayın Başkanımız çok güzel çalışmalar yapıyor. Bizleri bir araya getiriyor. Bu sanat etkinliği de onlardan biri. Sanat aydınlanma çağıyla başlayan çok güzel bir ışık. İnsanlığın daha ileri gitmesi için, insanlığın yücelmesi için yapılan çok değerli bir katkı, bir etkinlik. Bizler tabii mesleğimizi yürütürken bir yandan da böyle işte hobi şeklinde ya da işte günlük hayatın stresinden kaçış şeklinde işte kendimizi biraz işte sanata, biraz çizgiye verdik. Bu eserler onların bir sonucu aslında.
Ben de işte yurt dışındayken yaptığım görevler sırasında edindiğim izlenimleri, görevin stresi nedeniyle yaşadığım işte sıkıntılardan kaçmak için başvurduğum yollardan biri olarak sanatı icra etmeye çalıştım. Burada bu akşam çok güzel eserler görüyoruz. Aramızda çok değerli sanatçı arkadaşlar var. Hem mülkiyeli hem sanatçı arkadaşlar. İzmir Mülkiyeliler Derneği Başkanı tekrar hepimizi bir araya getirdiği için kutluyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler Sayın Büyükelçim. Açıkçası ben söz almak isteyen tüm sanatçılarıma vermek istiyorum. Hani tek tek isim saymak zor. Ama yine bugün gerçekten bu sergi için Bodrum'dan gelen, girişte de görmüşsünüzdür. Yani çok her resim zaten çok emek istiyor ama bu toplu iğnelerle gerçekten yaptığı ve yani inanılmaz işlerle hani hakikaten çok kıymetli çalışmaları yapan Tuncay Bey'i ben bir davet etmek istiyorum. Birkaç şey söylerseniz. Hoş geldiniz tekrar.
Evet, Mülkiye dediler, İzmir'de sergi var dediler, dayanamayıp geldim. Olay şöyle, ben hayatımda resim yapmamıştım. Beyefendinin biraz önce belirttiği gibi sıkıntıdan ilk önce boncuklarla, deniz taşlarıyla falan bir şeyler yaptım. Sonra bir gün Atatürk'ün portresini yaptım. Basit şekilde. Herkes çok beğendi. Yani bir yönde Atatürk bana yol gösterdi. Ondan sonra ilk bir tablo yaptım toplu iğneden. Hemen satıldı, birisi geldi, bir koleksiyoner aldı. Ben yaptım, meğer dünyada olmayan bir sanat yapmışım. Dünyanın her yerinden geliyorlar şu anda. 50 bin tane toplu iğneyi bir köpüğe batırıyorum. Araya karton koyuyorum. Rengarenk boyuyorum sprey boyuyla. Ressamlar fırçayla boya alır. Ben bir tane iğne alıyorum. Tuvale dünyada tek oluşunun nedeni çizmeden batırıyorum. Ve bunu 50 bin defa yapıyorum. Az batırıyorum, çok batırıyorum. Guinness başta olmak üzere dünyada tek olduğu tescil edildi. Çok yerden geldiler, Ruslar geldiler, Japonlar geldiler fakat yapılamıyormuş o nedense. Zaten ben de bir zaman gelip bakıyorum nasıl oldu diye, nasıl yaptım diye. Özetle bu, hepinizi teşriflerinizden dolayı teşekkürler ederim.
Çok teşekkürler. Yine söz almak isteyen sanatçılarımızdan Mazhar Bey, yine fikir babası olarak, Alime Hanım, yine bizim yönetim kurulumuzdan da Demet burada, Nilgün Hanım. Yani söz almak isteyen herkese vermek isterim. Mazhar Bey, söylemek istediğiniz birkaç şey olursa. Emine Hanım, buyurun.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben bu sanat etkinliklerinin devam etmesini diliyorum. Çünkü biliyorum ki Mülkiyelileri bir araya getiren en büyük etkenlerden biri de sanat. Bu nedenle bu etkinliklerin devam etmesi bağlamında ben başkanımız Nazlı Hanım'la görüştüm. Benim fotoğraf sergilerim var. Bir başka etkinlikte fotoğraf üzerinde bir çalışma yapılması söz konusu olacak. Dilerim o da böyle bir ilgi uyandırabilir sizlerde. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkürler. Mazhar Bey. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Bir ara bana söz vermeyeceksin diye endişeye kapıldım. Hepinize iyi akşamlar. Sevgili Mülkiyeli abilerim ve kardeşlerim ve değerli dostlar, değerli hanımefendiler, beyefendiler. Aslında bu fikir aklımızdan şöyle bir geçti günün birinde. Erhan Ogan, sevgili dostum aramızda kendisi, o da resim çalışmaları yapıyor. Çok tecrübeli bir arkadaşımız, kardeşimiz. Onunla da değerlendirdik ve konuyu başkana açtığım zaman kendisi de olaya sıcak baktı. Ve sonra olaylar gelişti. Böyle bir güzel bir toplulukta bu sergiyi açma fikrini benimsediler. Yani mülkiyeli olmak sadece devlet idaresinde, ekonomide, siyasette, mali işlerde değil ama aynı zamanda sanatta da iz bırakacak eserler veren bir grup olarak biliyorduk ve bunun kanıtını da bugün katılımın bu yüksekliğiyle görmüş oldum. Bu beni çok mutlu etti. Hepimiz profesyonel olarak çalışmıyoruz. Ama amatörce hem bir hobi olarak hem de boş vakitlerini değerlendirmek için böyle güzel bir uğraşa gönül verdik. Sanıyorum bundan sonra bu gibi etkinlikleri başkanımız da benimser ve uygular. Bu vesileyle sizlerle tekrar değişik ortamlarda birlikte olma şansı buluruz diyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Halime Hanım. Buyurun.
Sevgili dostlar merhaba. Öncelikle özür dilerim. Dişçiden <laughs> çıkıp geldiğim için konuşmakta biraz güçlük çekebilirim. Ben de kısaca sanat maceramı anlatmak isterim. Aslında sanatla uğraşan kişilerin, yani kendini bütünüyle sanata vermiş kişilerin konuşma konusunda çok da istekli olmayabileceklerini düşünüyorum. Çünkü zaten söylemek istediklerimizi resimle, müzikle ve benzeri yöntemlerle anlatıyoruz. O nedenle de bağışlayın bir takım hatalı ifadelerim olursa. Efendim ben 5 yaşından beri resim yapanlardanım. Çok klasik bir söylem ama gerçekten öyle. 76 mezunuyum ve 86'dan itibaren İzmir'deki Fahir Aksoy ve Kadir Ata, yakınlarda kaybettik Kadir Hoca'yı da. Onların atölyelerine gittiğimde bana dediler ki sen sadece resim yap, başka bir şey yapma. Bunun üzerine bu coşkuyla başladım. İlk resimlerim hatta kitap haline getirildi. Yurt içi ve yurt dışında çok sayıda sergi açtım. Ve bu devam ediyor. Daha sonra yazıyla da tabii ayrıca Ateş Çiçekleri diye bir de anı ve denemelerden oluşan kitaplarım var. Bu şekilde devam ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Yine ben yani söz almak isteyenleri son kez bir şey yapıyorum. Buyurun Hediye Hanım.
Heyecan Hanım.
Buyurun.
Merhaba, Heyecan Şahin ben. Böyle sabahın köründe Bodrum'dan kalktık geldik Tuncay Bey'le sizlerle buluşmak için. Bu saatte buraya geldiniz, bizi çok mutlu ettiniz, çok teşekkür ediyorum. Ben de sonradan ressam olanlardanım. İşte 2018'de Güzel Sanatlar Fakültesini bitirdim. Ondan sonra da resim, enstalasyon yapmaya başladım. Burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bizi hakikaten onurlandırdınız, çok çok mutlu ettiniz. Çok çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Buket Hanım, siz de İstanbul'dan geldiniz. Birkaç şey söylemek Başka Demet yine yönetim kurulumuzdan, Ahmet Bey, Fikret Bey.
Yok, teşekkür ederim.
Ben yine hani söz almak isteyen tüm sanatçılarımıza bir söylemek istiyorum. Tezer Hanım, Mazhar Bey'in aynı zamanda ablası, o da ikisi de Mülkiyeli ve ikisi de sanatçı. Zeliha, yine sanatçılarımıza bakıyorum. Şu an Ben bir şey söyleyeyim sana. Tamam, o zaman evet, dediğiniz çok doğru. Normalde genelde sanatçılar <laughs> sözleriyle değil eserleriyle izlerini bırakırlar ve sanırım günümüzde en çok ihtiyacımız olan da hayata bu tür dokunuşlarla biraz yaşadığımızı hissetmek. Geldiğiniz için çok teşekkürler. Şimdi kokteyl bölümümüzde devam edeceğiz. Hepinize iyi akşamlar.
Video.
Senin şeyini de yapalım.